Hiçbirinin bizden koparılmasına müsaade etmeyeceğiz. Ya koparlarsa, isyan ederlerse, ha, o zaman gereğini yaparız. Hiç acımaz. Evet. Siz düşünün. Bir insanı, bir katil düşmanı öldürmeye kalksa ve adamın kaçacak yeri yok. Evet. Köşeye sıkıştırmış, kaçacak yeri yok, öldürecek. Eğer adam kendini öldürmek isteyeni öldüremezse katil kendini öldürür. Buna ne diyorlar? Meşru savunma diyorlar. Meşru savunma. Seni öldürmek isteyenin başka bir çare bulup kurtulamazsan onu öldürmen senin meşru hakkındır, meşru savunmandır. Milletler için de böyledir. Her insanın yaşama hakkı mukaddestir. Her milletin yaşama hakkı vardır, yaşama hakkı mukaddestir. Türk milleti olarak yaşama hakkımızı elimizden almaya, bizi yok etmeye kalkanları yok etmek hakkımızdır. Yok ederiz. Etmeliyiz. Çünkü bizim de millet olarak yeryüzünde yaşama hakkımız vardır. P K K'yı sen silahlandırıyorsun. Benim üstüme çeteler halinde salıyorsun. Geliyor köylerimi basıyor. Evlerimizi basıyor. İnsanlarımızı yaşlı demiyor, genç demiyor, kadın demiyor, erkek demiyor. Kundakta iki günlük doğmuş bebek demiyor. Hepsini kurşunluyor, öldürüyor. Benim yaşama hakkımı elimden alıyorsun. Seni ben yaşatmam. Yaşatmamak benim vazifem, görevimdir. Bunu yapmalıyız. Yapacağız. Yaparız. Türk milleti olarak bu bizim hakkımızdır. Bu meseleleri iyi kavramalıyız. Ve milletimize de anlatmalıyız. Çünkü milletimizi kandırmaya, şaşırtmaya çalışıyorlar. Kimisi Müslümanlık perdesi altında çıkıyor. İşte Refah Partisi.
Bölücülerle beraber. Kimisi bilmem demokratikleşme diye bizi yutturmaya, kandırmaya çalışıyor. Kimisi bilmem yerel yönetimleri genişletelim diye. Kimisi mozaik diye. Çok uyanık olmamız lazım. Ve tabii bu görev her şeyden evvel milliyetçilere düşüyor, milliyetçi hareketçilere düşüyor. Biz bu görevi yapıyoruz, yapmaktayız. Onun için de Türk milletinin düşmanlarının en çok düşman olduğu biziz. Bize her türlü iftirayı, her türlü yalanı reva görüyorlar. Bizi eroin kaçakçısı göstermeye çalışıyorlar. Bizi cani, cinayet işleyen insanlar olarak, katiller olarak göstermeye çalışıyorlar. Her türlü yalan iftirayla karşı karşıyayız. Geçen gün bir komünist gazetede çıkmış, efendim Hollanda'da bilmem ne olmuş. Şimdi Hikmet'le konuştum. Hikmet geldi mi? Burada mı? Hikmet Yıldız gelmedi.
Hollanda yok.
Ha?
Hollanda yok.
Yok mu? Gelmedi.
Sadece Almanya.
Oradaydım, bir avukat tuttum. Hemen bununla meşgul oldum. Ama biz hiçbir şeyden yılmayız. Çünkü asıl kudret sahibi Allah'tır dünya üzerinde. Biz haklıyız, imanlıyız, milletimizin yaşamasını istiyoruz. İslam dünyasının iyi olmasını istiyoruz. Bütün insanların iyi olmasını istiyoruz. İnsanlara karşı bir kötü niyetimiz yoktur. Onun için Allah'ın bizi her zaman desteklediğine, koruduğuna inanıyoruz. İnandığımız davadan da hiç şaşmayız. O bakımdan insanlarımızın bizden çalınmasına müsaade etmeyeceğiz. İster Kürtçe konuşsun, ister Arapça, ister Lazca, ister bilmem hangi Boşnakça konuşsun, hepsi bizimdir. Hepsi bizim insanlarımız, bizim kardeşlerimizdir. Türk milletinin milli birliğini koruyacağız ve Türkiye'yi koruyacağız. Türkiye'yi ayakta tutacağız. Her şey Türkiye'ye bağlı. Ve Türkiye'yi süper devletlerden biri haline getireceğiz. Süper devletlerden biri yapacağız. Şimdi bugün o bakımdan insanlarımızın bizden çalınmasına müsaade etmeyeceğiz. İster Kürtçe konuşsun, ister Arapça, ister Lazca, ister bilmem hangi Boşnakça konuşsun, hepsi bizimdir. Hepsi bizim insanlarımız, bizim kardeşlerimizdir. Türk milletinin milli birliğini koruyacağız ve Türkiye'yi koruyacağız. Türkiye'yi ayakta tutacağız. Her şey Türkiye'ye bağlı.
Ve Türkiye'yi süper devletlerden biri haline getireceğiz. Süper devletlerden biri yapacağız.